Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemâ kâne kavlel mu'minîne izâ du'û ilallah İzâ du'û ilallah ve rasûlihi liyahkum liyahkume beynehum en yekûlû semi'nâ ve ata'nâ. Ve ulâike humul müflihûn. Ve men yuti'illâhe ve rasûlehu ve yahşallâh ve yahşallâhe ve yetteğihi feulâike feulâike humul fâizûn. Ve aqsamu billahi cehde eymanihim lein أمرتهم لئن أمرتهم ليخرجن. قل لا تقسموا طاعة معروفة إن الله خبير بما تعملون. Aralarında karar vermesi için Yüce Allah'a ve Peygamberine çağrıldıkları zaman müminlerin sözü ancak işittik ve itaat ettik demeleridir. İşte bunlar kurtuluş bulacak olanlardır. Kurtulacak olanlar bunlardır. Her kim Yüce Allah'a ve Peygamberine itaat eder, Yüce Allah'a saygı besler ve ondan korkar, onun azabından korunursa, itaat eder, isyan etmezse, işte kurtuluşa erecek olanlar bunlardır. Münafıklar eğer kendilerine emredersen, hemen tereddütsüz çıkıp gideceklerine dair en kuvvetli yeminleriyle Yüce Allah'a yemin ettiler. De ki o münafıklara, yemin etmeyin, çünkü itaatiniz malum. Şüphesiz ki Yüce Allah bütün yaptıklarınızdan ve yapacaklarınızdan haberdardır. Münafık sürekli dışını Müslüman göstermeye çalışır. Fakat iç dünyasında küfür kaynar. Allah münafıklığın her türlüsünden, bütün alametlerinden de bizleri halas eylesin. Şirkin, küfrün, nifakın, şikakın, kötü ahlakın tamamından bizleri Mevla uzak eylesin. En üstün ahlak ile imanları kamil, amelleri salih, müttekilerden, muhsinlerden olan kullarından eylesin.
قُلْ أَطِيعُوا اللّٰهَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ فَإِنْ تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا عَلَيْهِ مَا حُمِّلَ وَعَلَيْكُمْ وَعَلَيْكُمْ مَا حُمِّلْتُمْ وَإِنْ تُطِيعُوهُ تَهْتَدُوا وَمَا عَلَى الرَّسُولِ إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ. De ki, Yüce Allah'a itaat edin. Şanlı peygambere itaat edin. Yine dinlemezlerse artık onun üzerine düşen sadece ona, yükletilen sizin üzerine düşen de size yükletilendir. Ve eğer ona itaat ederseniz doğru yolu bulursunuz. Peygambere, Hazreti Muhammed'e düşen ise sadece apaçık bir tebliğdir. Ve mâ aler rasûli illel belâgul mübîn buyurdu Cenab-ı Hak. Ve adallâhu'llezîne âmenû minkum ve amilussâlihat ve amilussâlihâti leyestahlifennehum fil ard leyestahlifennehum fil ardı kema istahlefellezîne min qablihim.
كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. فأولئك هم الفاسقون. ويقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون. لا تحسبن الذين كفروا معجزين في الأرض ومأواهم النار
Aman Allah'ım.
ولبئس المصير.
Allahümme cirni ve cirna minen nar ve edhilnel cennete ma'al ebrar.
De ki Yüce Allah'a itaat edin. Şanlı Peygambere Hazreti Muhammed'e itaat edin. Yine dinlemezlerse artık onun üzerine düşen sadece ona yükletilen, sizin üzerine düşen de size yükletilendir. Ve eğer ona itaat ederseniz doğru yolu bulursunuz. Peygambere düşen ise sadece apaçık bir tebliğdir buyurduktan sonra bakın ne buyuruyor? Ve'adallâhu'llezîne âmenû buyuruyor. İlâhiril ayet. Sizden iman edip iyi işler yapanlara, ameli salih işleyenlere Yüce Allah şöyle vaat buyurdu. Yemin olsun ki onlardan evvelkileri hükümran kıldığı gibi onları da yeryüzüne mutlaka hükümran kılacak. Elbette onlara kendileri için razı olduğu dinlerini kuvvetle uygulama gücü verecek. Muhakkak onları korkularının ardından emniyete ulaştıracaktır. Hakkımda hiçbir şeyi ortak koşmayarak hep bana ibadet edecekler. Kim de bundan sonra nankörlük ederse artık onlar fasıkların ta kendileridir buyurdu. Namazı kılın ve yakimus salah buyuruyor Cenab-ı Hak. Zekatı verin ve peygambere itaat edin ki merhamet olunasınız. Ey Müslümanlar! Dikkat edin. Namazı kılın, beş vakit namazı. Zekatı verin. Şanlı peygambere itaat edip ona, onun şeriatında tabi olun. İşte o zaman umulur ki merhamet olunasınız buyuruyor Cenab-ı Hak.
Sakın o inkar edenlerin yeryüzünde bizi aciz bırakabileceklerini sanma. Onların gidecekleri yer ateştir, cehennemdir. Ve her halde o çok kötü bir gidiştir. Hem de çok kötü bir gidiş yeridir o cehennem. Ey insanoğlu, aklını başına al. Nereye gittiğine bak. Her nefesinde, her sözünde, her işinde ne yaptığına bak. Allah'ın emrinde bir kul ol. Hazreti Muhammed'e tabi ol. İçiyle dışıyla en iyi bir Müslüman ol. İşte ebediyülebed kazanımların şartı iyi bir Müslüman olmaktır. Kaybetmenin şartı da imanın, İslam'ın dışında kalmaktır. Biz hatırlatmaya aczimizle gayret ediyoruz. Tabi lütuf kerem Cenab-ı Hak'tan, başarı ondan, tevfik-i hidayet ondan, yardım ondan. Biz İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in diyenlerdeniz. İhdinas sıratal müstakîm, sıratal lezîne en'amte aleyhim, gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin, amin diyenlerdeniz. Bu mesajı Besmele ile beraber Fatiha-i Şerif'in başından, başındaki şanlı ayetlerden alanlardanız. Ve şanlı Kur'an'dan bu mesajı almaya çalışanlardanız. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Buraya kadar Rabbini iyice tanımışsan, ondan sonra mecburen hak ve hakikat olarak, tam bir gerçek olarak İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in demek zorundasın zaten.
Ancak sana kulluk ederiz, biz, biz ancak sana kulluk ederiz. Yine biz, biz ancak sana sığınır, her türlü yardımı senden bekleriz demek zorundayız. Çünkü onun kullarıyız. Ona muhtacız, ona aitiz. Hem onun mülkünü hem de milkiyiz. Aklını başına al ey insanoğlu.